Başını sarıp yanlışını böyle kestirip atma hemen. İyi düşün, iyi karar ver. Bahar kararım bu mu yani? Tedavi olmayacak mısın? Evet. Ne olur bir daha sorma.
Efendim?
Figen Yılmaz'la mı görüşüyorum?
Evet.
Anneniz uyandırıldı.
Gerçekten mi? Kurtuldu mu yani?
Şu an yoğun bakımda. Son testler yapılıyor. Birazdan da odaya alacağız.
İyi, iyi ama değil mi? Yani kendinde.
İyi, merak etmeyin.
Tamam, geliyorum hemen. Ay, kesin öldürecek beni. Kesin. Vallahi hasta yatağından kalkıp paralar beni. Bir şey değil, bir daha beyin kanaması falan geçirirse diye korkuyorum. Ya ne olur yanımdan ayrılma Cemile teyze.
Ah kızım ah. Niye o ipsiz sapsız oğlanla görüşüyor? Gece gece hem de.
Ya oldu bir kere. Hem artık ipsiz sapsız değil. Vallahi bir şirkette satın alma müdürü.
Ferhat. Sakine'nin Ferhat.
Vallahi bak, çok düzeldi. Hem niyeti ciddi. Benimle evlenmek istiyor.
Bana anlatma.
Ya annemi bir tek sen yatıştırırsın. Ya Allah aşkına koru beni ya, yalvarırım.
Tamam tamam.
Geliyor. Anne. Bana nasıl baktı gördün mü? Hali olsa üstüme atlayacaktı. Ne olur önce sen gir Cemile teyze. Bir şey derse yatıştırırsın biraz. Şey de Figen'e dokunursan hakkımı helal etmem de.
Sus kız. Yedin yedin hurmaları. Şimdi koskoca kadına akıl mı veriyorsun sen?
Ya ondan değil. Korkuyorum Cemile teyze.
Fikriye. Kızım. Cemile abla. Ah benim bahtsız kızım. Ben seni böyle mi görecektim?
Niye öyle diyorsun? Moralini bozmasana. Kurtuldu şükür hayatta.
Öyle. Çok şükür Rabbime.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.